Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi Sakarya Akyazı'dayım. İstanbul'dan dönüyorum. Burada Ali abi var, Ali Tuna. Ona uğrayacağım. Çok güzel köpekleri var. Instagram'dan takip ediyorum zaten. Bizim Süleyman Ertuğrul'a da iki tane aslan gibi köpek vermişti. Çok güzel hayvanlar. Gerçekten Ali abi de yani değerli bir insan. Sevdiğim bir insan. Ona da uğramadan geçmeyeyim dedim. Şimdi ona uğrayacağım birazdan. Köpeklerini göreceğim. Biraz vakit geçirip oradan sonra Trabzon'a doğru yola devam edeceğim arkadaşlar.
Yokken dalar. Ama ben varken dalmaz. Ne oldu oğlum? Dur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Ali abinin yanına geldim.
Gel gel eşşoğlu eşek.
Ali Tuna.
Gel gel.
Onun köpeklerini bir görelim dedik. Canlı canlı maşallah maşallah. Böyle rahat seviyorum ana abi. Dalmaz değil mi yani bak.
Hiç sıkıntı yok. Rahat ol ya. Ben buradayım.
Abi bunlar kaptı mı biz iki, iki ay hastanede yatarız ama. <laughs> Maşallah.
Gel.
Bayağı abi kalıbı dolu bunun ya. Baksana.
Çok kalı, kasalı ya. Baksana ya.
Aynen kasalı baksana.
Hı hı.
Maşallah.
Yazın da böyle, bu kışın da böyle.
Bu, bu Süleyman'ın köpeğinin şimdi kardeşi değil mi bu?
He? Boğaç'ın kardeşi.
Süleyman'ın köpeği de böyle oldu mu abi?
Aha, o da böyle kalıp. O böyle ayı gibi bir şey.
Onun zaten evet o Süleyman dedi bana yani.
O da psikopat.
Şimdi çıkıyormuş oradan köyde köpek möpek.
Fena. O tam şey, eşkıya.
Oo, dişlere baksana. Bakayım oğlum. Kaç yaşında? Tam üç yaşında mı oluyor o zaman?
Üç buçuk.
Üç buçuk. Maşallah. Şu, şuradaki yavru bunun yavrusu değil mi?
Yok, bunun yavrusu değil o.
O kimin? Şu?
Annesi gene ha bu maşa.
Ya şunun.
He, babası Tetik.
O nerede abi?
Tetik öldü. O Tetik'in son yavrusu bu işte.
Ha, bunu saklayacaksın değil mi şimdi?
Ha, o yadigarda.
Ey maşallah.
Gel bak.
Abi ne yakışıklı bir maskeleri var bunların ya. Ha, gel, gel bakayım. Oo.
Gel. Sen de mi dışarı çıkacaksın? He?
Buna bir şey yapmıyor mu abi o?
Şerefsiz. Yok yok, bir şey demez.
Bu da erkek ya şimdi.
Yok yok, bir şey demez. Sen de çıkacaksın mı? Bu da sekiz aylık oldu işte.
Bu şimdi kaç aylık abi? sekiz aylık ama. Bizim baron kadar ama. Ay- Ayaklarında şey yok değil mi? Şu an iyileşti.
Yok yok. Şimdi bir sağ ayağı topallıyor, o da çok büyüyor.
Maşallah. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel.
Ondan.
Bu belki daha büyük. Çeto'dan daha büyük olur ya.
Bu çetoyu metoyu geçer.
Değil mi? Ayaklara bak ya.
Hmm. Bu da şerefsiz.
Şu arkadakiler dişi mi abi?
Çok aksi. Ha o dişi, o anası Yağmur. O da şey, sen söyle. Bal dişi.
Yağmur. Bunlar dalmaz değil mi?
Yok yok.
Bir seveyim kafalarını. Yağmur. Yağmur senin adın ne güzel ya. Maşallah kızım. Bunlar iyi dalmıyorlar ya.
Yok yok. Gece dalarlar. Gündüz ben buradayken bir şey demezler.
Bu da dişi değil mi?
Bu da dişi. Bak.
Bu çok hareketli bir dişi.
Ha.
Bal. Bunun suratı ne, ne kadar uzun abi ya.
Ha. Bunlar boz işte. Biz boz diyoruz ya, boz çok.
He, boz, boz çoban.
Aha.
Maşallah. Ne? Ne? Ne kızım? Ne kızım? Ne? Bu kaç yaşında abi?
Bu bir buçuk daha olmadı ya. on beş aylık mı? on altı aylık mı?
Bizim vurgunla ya. Aynı bak bizim, benim vurgun da bu kadar ya.
Sen vurgun erkek mi dedin?
Vurgun dişi.
Ha.
Dişi ama yüksek büyük köpek. O bir tane vurgun vardı ya meşhur, onun onun yavrusu işte.
Ha iyi. Ha.
Aynı bunun gibi ama bu biraz böyle suratı daha şey uzun, daha geniş geliyor kafa.
Hmm. Bunlar biraz daha kalın ağzı, uzun ağzıdır bunlar.
Maşallah. Ali abinin yeri de on numara zaten. Burada
Ya bak.
Sakarya'nın biraz daha dışında kalıyor değil mi burası abi? Buraya içeri mi giriyorlar? Burayı kazıp içine mi giriyorlar ya?
Ha bunları ben beton atmadan önce altlarına mahzen yapmışım. Yazın bunun altına giriyorlar bunlar da.
He, sıcaktan he.
Serinleme. Sabahtan bir giriyorlar, akşama kadar çıkmıyorlar.
Bunun altına giriyor he.
Ha.
Altı toprak.
Ha, o yazlık, burası kışlık.
Bu da iyi bir taktikmiş ya. Baksana.
Oraya giriyor, kıvrılıyor, yatıyor orada.
Aa, hepsinde var mı o?
Var var. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım buraya. Gel baba, gel. Gel oğlum. Adam. Adam, adam. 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 Ha.
Gözleri biraz değişik bakıyor da.
Sıkıntılı.
Evet, sıkıntılı bakıyor abi. <laughs>
Aynen. Ama bir şey demez.
Bunu ben, bende sıkıntı yok ya. Maşallah ne güzel.
Nasıl, beğendin mi Recep?
Çok beğendim abi. Bu çok güzel kalın.
Kalınlığı, formu falan.
Baksana be, kaç santim abi? seksen beşten fazladır belki de.
seksen sekiz falan geliyor.
Değil mi? Baksana ya.
Hmm.
Senin köpeklerin maskesi şu hepsi birbirine benziyor ya. Baksana.
Ee,
Bakışlar hep aynı. Bunlar dört aylık değil mi abi?
aha.
Ana baksana ya.
O tam şapşik ya.
<laughs>
Tam şapşik.
Şimdi arkadaşlar bir tane şu yavruyu göstereyim mi abi? Şu yavruyu videoda.
Hangisini? Karayı mı?
He.
Göster.
Ya şurada bir yavru var, bir bakın ona ya. Öyle bir şey yok.
Adam adam. Serkan'ın oğlu.
Harbi adam daha otuz günü bugün doldu. Şuna bir bakın ya. Ya bu nasıl güzel bir şey olacak maşallah maşallah. Baksana şu erkek değil mi bu?
Ha, o erkek.
Diğerleri dişi.
Ha, yok ha, küçüğü de erkek.
Maşallah.
Patlarız da. Dur dur.
Suratın bakışına bir baksana Allah aşkına ya.
Eskiye göre daha iyi bir şey galiba.
Gel oğlum. Gel. Bu yavru. Gel sen al yanına. Öyle şey.
Tam bir dango ya.
Vay senin ben yerim seni yerim. Aferin şu aferin. Oo. Oo abuna bak hemen hırla ya. ya. Gel bakayım gel. Ha?
Gel.
Ne şu? He. Sen dişi misin? Dişi olana bak ya. Senin o kafanı yiyeyim ben. Senin o kafanı yiyeyim. Bunlar arkadaşlar çok tatlı da işte. Hay Allah'ım. Oğlum. <laughs>
Bacakları uzun olduğu için şey yapıyorlar. Bak görüyor musun? Yine hafif toparlıyor. Baksana. Ya sekiz aylık yavruya göre çok dişli ya. Parmak gibi diş olacak ya. Böyle diş olacak.
Arkalar mı?
Bunun adını ne koydun Ali abi?
Külhan.
Külham.
Ha.
Külhan Bey.
Külhan Bey.
<laughs> Senin Külhan Bey. Harbi Külhan Bey olacak. Ön ayaktan mı şey yapıyor?
Bu sağ ayağı var ya, sağ ayağı omzunun oradan oradan
He şurası. He.
Çok normal ama büyüme aşamasında ya, çok hızlı büyüyor.
ağrı yapıyor.
<laughs> Aynen.
Ağrı ağrı yapıyor.
Elleri böyle çok önemli.
Sıkıntı yok.
Ali abi bu su, bu su ilaçlı su mu yani? Buraya basarak içeri giriyorlar.
Ha, dezenfekte.
Dezenfekte ederek içeri giriyorsun. Mikrop kapmasın yavrular.
Aynen.
Abi senin senin yeri çok beğendim.
Hijyenik çalışıyoruz, hijyenik. Allah razı olsun kardeşim.
Eline emeğine sağlık.
Senin yerin kadar güzel değil ama iyi. Fena değil yani.
Güzel abi güzel ya. Sen tek başına bunlarla uğraşıyorsun.
Allah razı olsun. Anca bu kadar ya.
Benim hoşuma gitti. Allah emeklerini boşa çıkarmasın abi.
Allah razı olsun, sağ ol kardeşim.
Çok sağ ol her şey için. Buraya geldin, bizi misafir ettin.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yine geleceğim inşallah.
İnşallah memnun olurum.
Görüşmek üzere. Ali abi de bir saniye şunu bir göstereyim de abi. Şu şeyi köpeğe bir daha göstereyim. Bana bir tane yavru hediye etmek istedi. Arkadaşlar şunu bir, bunu almadım. Ama uyuyor orada bak maşallah.
Dur çıkarayım bunu.
He? Şuna bak dedi. Bunu dedi ki Ali abi bunu al git dedi.
Analarını çıkarayım.
Sana veriyorum dedi.
Başkası silah çekse verme.
Allah razı olsun abi de.
Kur'an çarpsın.
Ama harbiden ya şuna bir bakın ya.
Gel baksana bunlara.
Şu ortadakini dedi ki Ali abi al git erkek. Ama olmaz işte. Biz dayanamıyoruz ama bu sefer yine dayanacağım. Biraz daha yaşlanınca Ali abi alacağım senden bir köpek. Senin senin köpeklerin maşallah ya.
Olur olur inşallah, ne zaman dersen.
Baksana şuna bir bak.
Dal bakayım la.
Adam ya bu.
Az önce ne güzel dalıyordu ha.
Aynen havlıyor.
Akşam kirpi yemişler, onu desene.
He, akşam buradan çıkıp buradan nasıl çıktılar abi?
Buradan atlıyorlar.
Ha buradan atladılar.
Analar, bu kapı açık ya. Anaları böyle salma geziyor.
He.
Bahçeye kirpi girmiş. Kirpi kirpiyi öldürmüş.
Kirpinin parçaları buradaydı ya harbiden.
Ben de çıktım dışarı akşam işte ışıkları yaktım. Baktım yavrular hepsi orada bir şey yiyor. Lan ne, nedir diye bir baktım. Kirpiye çullanmışlar.
Ne diyorsun ya?
Kirpi yiyorlar. Dedim eyvah hasta olacaklar ama bir şey olmadı Allah'a çok şükür.
Bunlar bunlar şimdiden kirpi yiyorsa büyüyünce <laughs> adam.
Adam da yer. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu da bu da bu da anaları.
Bak kirpiyi yedirdi.
Niye çocuklara kirpi yediriyorsun ya?
Protein aldılar işte.
Oktay abiyle de tanıştık burada. Oktay.
Merhabalar.
Oktay Çiftçi. Meşhur Efe değil mi? <laughs> Efe'nin sahibi.
Efsane köpeklerin üreticisi.
Dur oğlum dur, ben gidiyorum. Dur kızım dur. Ben gideceğim şimdi dur. Efsane harbiden abi. Senin köpeğin namını duydum. Senin de e, hep şeylere de Instagram'da falan çıkıyordun böyle o köpekle. O diyordun ya buraya, harbiden orana gelen resimlerini görmüştüm.
Evet evet. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Tanışmak bugüne nasipmiş. Ali abi tanıştırdı bizi.
Allah razı olsun, ayaklarına sağlık. Evet.
Eyvallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.